Sarıgöl Milli Egemenlik Çok Programlı Anadolu Lisesi. Okulumuz 5700 metrekare alan üzerine kurulu olup bahçesinde bir basketbol, bir futbol sahasına sahiptir. Okulumuz 1973'te Sarıgöl Lisesi olarak hizmete açılmıştır. 2003'ten bu yana da Sarıgöl Milli Egemenlik Çok Programlı Anadolu Lisesi olarak eğitim, öğretim görevini sürdürmektedir. Binamızda öğrencilerimizin sosyal ve kültürel gelişimini destekleyen proje alanları, konferans salonu ve kütüphane bulunmaktadır. Öğrencilerimizin zihinsel ve bedensel gelişimi satranç, masa tenisi ve çeşitli sportif faaliyetlerle her zaman desteklenir. Okulumuz mesleki eğitimde ulusal ve uluslararası projeleriyle, mesleki tanıtım sergileriyle adından söz ettiren bir kurumdur. Öğrencilerimiz il ve ilçe düzeyinde yapılan yarışmalardaki başarıları, sanatsal ve sosyal etkinliklerdeki katılımlarıyla özgüveni yüksek, girişimci ve sağduyulu bireyler olarak yetişmektedir. Okulumuzda Anadolu Lisesi ve Anadolu Meslek Lisesi olarak iki program bulunmaktadır. Anadolu Lisesi'nde 102, Anadolu Meslek Programı'nda ise 215 öğrenci eğitim almaktadır. Anadolu Meslek Programı'nda 4 alan bulunur. Muhasebe ve finansman alanı, çocuk gelişimi ve eğitimi alanı, moda tasarım teknolojileri alanı, tarım alanı. Meslek lisesi öğrencilerimiz 9. sınıftan itibaren seçtikleri alanla ilgili dersleri görmektedir. Aynı zamanda öğrencilerimizin sigorta girişi 9. sınıftan itibaren yapılmaktadır.
12. sınıf öğrencilerimiz 2 gün okulda teorik eğitimin yanında 3 gün boyunca da işletmelerde beceri eğitimi kapsamında çeşitli kurum ve kuruluşlarda staj görmektedir. Öğrencilerimiz staj boyunca asgari ücretin %30'u kadar maaş alırlar. Meslek lisesinden mezun olan öğrencilerimize alan diplomalarının yanında iş yeri açma ruhsatı ve ilgili dersleri tamamladıklarında sertifikaları verilir. Okulumuzun meslek programından mezun olan öğrencilerimiz, mezun oldukları alanlarla ilgili meslek yüksekokullarının ilgili programlarına ek puanlı olarak yerleşebilirler. Sarıgöl Milli Egemenlik Çok Programlı Anadolu Lisesi. Mesleki eğitimin adresi. Düzenli, zamanı iyi yöneten öğrencilerimizin tercih ettiği muhasebe ve finansman alanı, muhasebe ve dış ticaret dallarında eğitim vermektedir. Bu bölümden mezun olan öğrencilerimiz isterlerse alanlarıyla ilgili meslek yüksekokullarına ek puanla yerleşebilirler. Bu bölümden mezun olan öğrenciler her türlü kuruluşun mali bölümlerinde rahatlıkla iş bulabilirler. Sabırlı, yaratıcı, neşeli, anlayışlı ve en önemlisi çocuklarla ilgilenmekten mutluluk duyan öğrencilerin tercih ettiği bir alandır. Çocuk gelişimi alanı, erken çocukluk ve özel eğitim dalında eğitim vermektedir. Bu bölümde okuyan öğrenciler ilgili dersleri okuduklarında dijital beceriler sertifikası almaya hak kazanır. Çocuk gelişimi mezunları isterlerse alanlarıyla ilgili 2 yıllık meslek yüksekokullarına ek puanlı olarak yerleşebilirler.
Dikkatli, düzenli, yaratıcı ve çizim yeteneği olan öğrencilerimizin daha çok tercih ettiği moda tasarım teknolojileri alanı, giysi kalıp tasarımı ve üretimi dalı ile terzilik dalında eğitim vermektedir. Ev tekstil tasarımı, deri giysi üretimi ve abiye giysi üretimi gibi birçok alanda sertifika imkanı sağlayan moda tasarım alanı, öğrencilerimize dikim evlerinde, tekstil üretim işletmelerinde rahatlıkla iş imkanı sağlar. Bu bölümden mezun olan öğrenciler sınava girerek istedikleri lisans veya ön lisans bölümlerini tercih edebilirler. İsterlerse de kendi alanlarıyla ilgili 2 yıllık meslek yüksekokullarına ek puan alarak yerleşebilirler. Açık ortamlarda çalışmayı seven, doğaya ve bitki yetiştirmeye ilgisi olan öğrencilerimizin tercih ettiği bir alandır. Bu bölümden mezun olan öğrencilerimiz sınavla herhangi bir lisans veya ön lisans programlarında okuyabilirler. İsterlerse tarım alanı ile ilgili meslek yüksekokulu'nun ilgili programlarına ek puanlı olarak yerleşebilirler. Tarım alanından mezun olan öğrencilerimiz tahıl, meyve, mantar yetiştiriciliği, meyve ve bağ fidanı üreticiliği gibi alanlarda tarım kredi kooperatifleri ve toprak mahsulleri ofislerinde, ziraat odalarında çalışabilirler.